İngiltere Başbakanı David Cameron'ın adının dünyayı sarsan Panama belgelerinde geçmesi Brexit kampanyası yürüten siyasetçiyi zor durumda bıraktı. İşçi Partisi milletvekili John Mann Cameron'a istifa etmesi çağrısı yaptı. Ülke basını da İngiltere Başbakanı'nı zorlu günlerin beklediğini yazıyor. Cameron 2010 yılında ölen babasının Panama'daki offshore şirketinde kendisinin ve eşi Samantha'nın hissesi olduğunu kabul etti.
Samantha and I had a joint account, and we owned 5,000 units in Blairmore Investment Trust, which we sold in January 2010.
Samantha ve benim ortak hesabımız vardı. Blairmore Investment Trust adlı yatırım fonunda 5000 üniteye sahiptik. Değeri 30 bin sterlin civarındaydı.
That was worth something like £30,000.
Buradan elde ettiğim kazançla ilgili vergi yükümlülüklerimi ödedim.
Isn't there a profit on it? I'd paid income tax on the dividends.
Bir kazanç vardı fakat bu sermaye kazancı vergisi indiriminden daha azdı.
There was a profit on it, but it was less than the capital gains tax allowance, so I didn't pay capital gains tax, but it was subject to all the UK taxes in all the normal way.
Dolayısıyla sermaye kazancı vergisi ödemedim. Fakat bu zaten İngiltere'deki tüm vergiler için de geçerli bir kural. Cameron daha önce bu yöndeki iddiaların asılsız olduğunu savunmuştu.
Thank you. I have no shares, no offshore trusts, no offshore funds, nothing like that.
Herhangi bir hissem, offshore şirketim, offshore fonlarım ya da bunun gibi hesaplarım yok. Bence bu oldukça açık bir tanımlama.
And so that, I think, is a very clear description.
Bu olayın Brexit kampanyasında başı çeken Cameron'ın elini zayıflatacağı yorumları yapılıyor. İngiltere'de ülkenin Avrupa Birliği'nden ayrılıp ayrılmayacağı sorusu 23 Haziran'da yapılacak referandumda halka sorulacak.